Tekrardan merhaba YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, şu an şu bonfire'dayım. Bu bonfire'ın hangisi olduğunu hatırlamayan arkadaşlar için şuradan gösterelim. Şuradaki e, dördüncü bonfire, Drangleic Castle'ın son bonfire'ındayız. E, şimdi ben burada bonfire seti kullanmış olduğum için e, gidip tekrar asansör aktive etmem ge- gerekti. E, bonfire seti sadece bölgedeki boss'u summonlamıyor. Her şeyi New Game Plus'a çıkardığı için bütün mekanikler ve bütün e, lootlar, e, her şey resetlenmiş oluyor. O yüzden tekrar böyle çalıştırmak gerekti. Şimdi e, bir önceki bu videoda Demon of Song'u kesmiştik ve ondan Key to the Embedded e, item'ını aldık. Bu item'ı aldığımız için e, burada kilitli olan arkadaşı kurtarabiliyor olacağız. Karşılığında bize bir tane yüzük veriyor olacak. Ayrıca ben e, bir tane bir kez öldüm. E, kendime undead yaptım. Hani herhangi bir yerde herhangi bir şey ölseniz olur. E, oh. Selamlar. Senin burada olman gerekiyor mu? Yoksa New Game Plus endeksli bir e, olay mı bu? Yap hareketini. Açıkçası bu e, invade'den pek de haberdar değilim. Yani normalde bu invade yok. E, normal oyunda. E, New Game Plus'ta belki geliyor olabilir açıkçası. Bunu hakikaten e, ilk kez karşılaştım diyebilirim. Şu arkadaşı açalım. Evet. Kendisi kayboldu. Ve kapı açıldı. Şimdi buradaki arkadaşla konuştuğunuzda kendisi kayboluyor olacak. Ve Ring of the Dead'i almış olduk. Ee, tekrar direkt Bonfire'a dönmek için Homeward Bone kullanıyor olacağım. Hani biraz daha hızlı olsun diye. Ee, bir önceki videoda açamadığım bir tane kapı vardı. O kapıyı açmak için Undead olmamız gerekiyordu. Ee, ben ne yazık ki onu unutmuşum. Burada aynı zamanda Nullify Human Effigies Effect diyerek yine Undead olabilirsiniz. Size kalmış. Ee, şurada Shrine of Amana'da açmış olduğum son Bonfire. Neden Undead olmanız gerektiğini de zaten kapıyı açınca öğreneceksiniz. Biraz değişik bir mekanik eklemişler oyuna. Hani e, mantıklı olup olmadığına siz karar verin. Ben hiç bu durumla karşılaşan birine denk gelmedim veya duymadım ama e, oyuna böyle bir şey eklemişler. Ekledikleri şey şu. Evet, aşağıdaki arkadaşlar size saldıramıyoruz. Ya gel şey yapabiliriz, gel. Hop.
Hop. Evet. Ee, ekledikleri şey şu. İleride bir tane e, dua edebileceğiniz bir e, shrine var. Yani bir tapınak yeri var. Hemen şu yuvarlak yapının içerisinde. E, eğer ki envanterinizde ve e, storage box denilen bir e, kullanım var. Onu biz hiç kullanmadık. Storage box'ınızda e, human effigy kalmadıysa ve insan formunda değilseniz bu bölgeye gelip e, aynı yerde siz de dua ederek e, insan formuna dönebiliyorsunuz. E, hani insan formunda e, ah, İlla silahla mı geleyim peki? Hop. Aa, bu da en kötüsüydü herhalde. Yani yapabileceğim. Gerçekten <laughs> İnsan formunda değilsiniz. İnsan formuna gel dönüşmek için buraya gelmeniz e, gerekli. Burada birkaç tane Pyromancer var. Ee, kendini ölmek çok zor değil aslında. Az önceki arkadaşım biraz R N G'sine gitmiş olduk. Şöyle yapalım. Mızrakla bunları stagger etmek daha kolay. Hop. Hop. Evet. Bu Pyromancer'lardan sanırsam bu bölgede totalde üç tane bulunuyor olacak. Ee, normal değil, ağır atakla saldırıyorum. Yani o önemli belki. Neden yuvarlamadım ya? Yani ağır atak sonrasında normal atak belki daha mantıklı olabilir de. Ee, hop. İlk saldırırken ağır atakla saldırıyorum ki stagger olsun diye. Onu, onu, onu garanti edebilmek için. Büyü attıktan sonra yanına yaklaşıp kendisini öldürüyoruz. Hani her zaman klasik mantığımız. O noktada değişen bir şey yok. Ee, bir saniye. Affedersiniz. Evet, bahsettiğim shrine burasıydı bu arada. Ee, şu ilgili yapının yanına gelip e, şurada işte dua ederseniz, eğer ki insan formunda değilseniz ve human effigy'niz yoksa, yani şu an mesela ben insan formunda değilim ama human effigy var envanterimde, o yüzden herhangi bir aktivite gerçekleşmiyor ama human effigy'niz yoksa burada insan formuna dönebiliyor olacaksınız. Yine burada şarkı söyleyen bir hanımefendi var.
Who are you, and what do you want? Milfanito, my name. Do you mean uh, we know nothing of the outside world?
We sing eternally for those who bear death, and we have been here forever. We know nothing of the
Yani bu e, şarkı söyleyen arkadaşlara dair biraz bilgi edinmiş oluyoruz. Hani onların kendilerine ne ismini verdiklerini öğrendik. E, dışarıdaki dünyaya dair hiçbir şey bilmiyorlar. Burada sadece kendi içlerinde karanlık ve e, ölüm bulunan e, kişilerin kişiler adına, kişiler e, için e, şarkı söylediklerine bahsediyorlar.
and the great dead one. We have sung ever since. This we hear a song. You rescued a Milfanito. Take this.
Eğer ki e, gördüğünüz üzere eğer ki şey yapmışsanız, diğer e, kızı bizim şu an yapmış olduğumuz gibi kurtarmışsanız size Fire Seed hediye ediyor.
Milfanito, thank you. You silenced her. Please accept these as
Aynı şekilde e, boss'u kestikten sonra size Divine Blessing veriyor olacak.
you seek. You poor. Take this.
Biraz daha konuşsanız <laughs> Petrify Something almış olduk.
The little ones.
Okey. Daha sonrasında diyaloğunu tekrar ediyor olacak. Şimdi hemen aşağıdan şu inerken görebildiğimiz bir tane Pyromancer var ama aşağı indiğimizde biraz arkamızda kalıyor. O yüzden ona hazırlıklı olun. Hani biraz kör noktanızda kalıyor diyebilirim. Bu arkadaş biraz gıcık. Genelde hep şu, şu saldırısıyla başlar. Havada bırakmış olduğu o Pyromancy Lingering Flame diye geçiyor. Lingering Flame e, yakınına yaklaşmanız durumunda e, infilak eden bir büyü türü. Yani şöyle. Evet. Yani öldürmüyor belki ama yüksek oranda damage vuruyor. O yüzden biraz gıcık buluyorum ben kendisini. Ee, son olarak şurada bir arkadaşımız var. Hop. Bunda dikkat edin. Arkasına yuvarlanmamaya çalışın. Arkası çünkü uçurum. Kendisini öldürdük. Şimdi sağ sol taraf yine uçurum fakat e, şurada yani ilk aralıktan ve ikinci aralıktan geçecek şekilde e, dışarı çıkabiliyorsunuz. Dışarı çıkıp şuradaki sandığı açabilirsiniz. Hop. Buradan Manslayer aldık. Şuradan şöyle geçip, şimdi burada dikkatli olun. Daha rahat hızlıca dışarı çıkmayın. Burası biraz daha dar bir yer. Ee, yanlış yere baktım. Şurada bir tane sandığımız var. Bonfire Ascetic almış olduk.
Hop, evet. Tekrar buradan e, dönüyor olacağız. Biraz daha hızlı dönmek adına ben... E, aa bir dakika. Ya dur. Şuradaki item'ı lootladım bilmiyorum. İçeride bu e, Pyromancer'ı öldürdüğümüz yerde sol tarafta bir tane daha e, item vardı. E, soul item olması lazım. Hani öyle çok ahım şahım bir item değil ama soul item olması lazım. Orada onu lootlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Eğer ki ben atladıysam. Şimdi bu mekan biraz e, yine değişik e, diye ifade <laughs> edebileceğim bir mekan. Şöyle ki şimdi burada e, yerden undead'ler dışarı çıkıyor olacaklar. E, yerden çıkan bu undead'ler şu çanları çalmaya gidiyorlar. Dertleri o. E, çanları çalarsanız, mesela şu an benim yapmış olduğum gibi, eğer ki çana vur, vurursanız, çana bir şekilde başka bir undead dokunursa şu an olduğu gibi şu arkadaşlar summonlanıyor olacaklar. Bu arkadaşlar hemen şurada duran, şu an saldırmakta olduğum e, bu heykellerden çıkıyorlar. Bunlar tekrar tekrar summonlanmasını istiyorsanız, hani çana her vurulduğunda e, bu heykelleri kırmanız lazım. Hey, kırılan heykeller bir daha e, ortaya çıkmıyor. Yani burada öldüğünüzü varsayıyorum veya bonfire dinlendiğinizi. O durumda tekrar bunların dışarı çıktığını görmeyeceksiniz. Ellerinde kılıç olan iskeletler bir kere öldürdüğünüzde yok olur ama e, evet, burada bir tane tuzak var. E, yerden kalkan o undeadler hiçbir zaman kaybolmuyor. Yani onlardan sürekli olarak çıkmaya devam edecek. O aklınızda bulunsun. Şimdi ben hani mümkün olduğunca buradaki bütün heykelleri kırıyor olacağım. Ee, hem lokasyonları göstermek adına hem de buradaki bütün itemleri rahat rahat toplayabilmek adına. Yine mümkünse benim şu an kullanmakta olduğum mızrak gibi bir item elinize alın. Çünkü e, hani burada sağa sola savurduğunuz silahlar yanlışlıkla çanlara çarpabilir. Yani o durumda e, istenmeyen tatsız şeyler yaşanabilir. Yine burada bir tane heykel var. Şimdi heykelleri kırarken e, bir diğer yapı, eğer ki e, çanlar summonlamamışsa heykele yaklaştığınızda bu arkadaşlar kendiliğinden geliyor olacaklar. E, ona hazırlıklı olun. Yani e, heykele ilk yaklaştığınızda bir tanesi summonlanıp size saldırabilir. Yukarı çıkmak değil de item'ı lootlamak istemiştim. Hop. Evet. Şimdi burada bir tane e, merdivenimiz var. Merdivenden yukarı çıktığımızda bir tane büyücüyle karşılaşacağız. Bir önceki videoda zaten bu büyücülerden denk gelmiştik. Kendisi burada. Önce merdivenden çıkıp bu büyücüyü öldürüyoruz. Evet. Şimdi şu alt tarafa aşağıdan gidiyor olacağız. Bu büyücüyü şimdi öldürmüş olmamızın sebebi aşağı tarafta buraya saldıramayacağımız için, hani biz mesela büyücüyüz, uzaktan belki büyü vesaire falan atabiliriz ama e, hani büyücü olmayan arkadaşlar buraya saldıramayacakları için önce gelip bunu öldürüp sonrasında e, aşağı tarafı keşfediyor olacağız. Şöyle ki şöyle bir tane kapı var. Hani o kapıdan geçiyor olacağız.
Yine burada bir tane heykelimiz var. Oradan bana uçtun gerçekten ya. Hop. Evet. Belki burada şu silahıma geçmek daha mantıklı olabilir. Hop. Daha hızlı pıt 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 vurabilmek adına. Ee, evet. Yine burada çanlarımız var. Yine burada heykellerimiz var. Şimdi burada odaya girdiğinizde hemen sağ üstten bize saldırıyor olacaktı normalde. Ee, o arkadaş. Şimdi bunları bizim argolamamız güzel bir şey. Ee, dikkat edin, bir kere vurdum, daha fazla devam etmedim. Çünkü devam etseydim orada çok tatsız şeyler yaşanabilirdi. Hop. Ah, bir izin ver. Hop. Şu odaya girmeyin. Bu odayı temizlemeden. Çünkü e, orada bir invasion eventi var. Sanırım sanki çan sesi duydum gibime geldi ama yanlış duydum herhalde. Duymadıysam bile şu an çanları çalmış, kendime, kendilerine kendim çalmış oldum. Ee, hop, sizi bir öldürelim. Bir daha çalalım. Heykellerin tamamını kırdıysam gerçi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şurada başka heykel var mıydı diye hatırlamaya çalışıyorum. Var, evet. Ama heykelden düşman çıkmadı. O biraz enteresan. Hop. Bu arkadaşı öldürdük. Evet. Şimdi burada bu arada hani o ben yüzüklerimi takmıyorum. Ben ne zamandan beri yüzüklerimi takmıyorum ya? <laughs> Neyse, iyi ki kontrol etmişim. Ee, çok bambaşka bir şeyden bahsetmek için açmışım aslında yüzük kısmını. Ama iyi ki kontrol etmişiz diye düşünüyorum şu an. Ee, evet. Şunu Second Dragon Ring'i aldık. Yani bunu zaten takıyor olmamız lazım. Ee, canımızı, staminamızı ve maksimum load'umuzu arttırıyor. Bunu Tark'tan almıştık. Tark'tan Second Dragon Ring'i almak için çok öncesinde örümceği kesmiştik. Ee, onun için alabiliyoruz. Ee, bu ortamda lootlamış olduğumuz belli başlı itemler var. Mesela az önce Bracing Knuckle Ring artı iki aldık. Yani eğer ki ekipmanınız çok hızlı bir şekilde dejenere oluyorsa bunu mesela kullanabilirsiniz. Hani Soul almaya devam etmek istiyorsanız daha fazla yine buna devam edebilirsiniz. Yani burada aldığımız başka başka <laughs> e, yüzüklerden faydalanabilirsiniz. Şimdi burada insan formunda olmam gerekiyor mu hatırlamıyorum. O yüzden neyse basmış bulundum. Yine Nameless Usurper tarafından invade edilmiş durumdayız. Hop. Kendisini zaten daha önceden e, ilk kez görmüştük diye hatırlıyorum. Hop. Özellikle Drangleic Castle'da gördük. Arkamızda e, summonlanıyordu Bonfire'a gitmeden önce. Boss'tan önceki Bonfire. İki tane Dragonlarla savaşıyorduk orada. Hop hop. Gördüğünüz gibi bu tür hani e, çok rahat bir şekilde yani üst üste vurarak ah, Tam bu cümleyi kurmamı bekliyordum değil mi? Doğru söyle. Doğruyu söyle. Kolay dememi bekliyordun değil mi? Üst üste vurarak e, kendisini öldürebiliyorsunuz. Yani çoğu summon bu şekilde. Şimdi burada gizli bir tane kapımız var. E, hop. Evet. Şu arkadaş genellikle eğer direkt sandığa gitmeye çalışırsanız size vuramaz da e, olur da vurursa diye hani öldürmüş olun. Hop. Buradan Avelyn ve Heavy Bolt'u aldık. Şuradan yolumuza devam ediyoruz. Şimdi hop. Pat pat. Şu arkadaşı öldürdük. Hem solda hem sağda yine birer tane e, hayalet var. Onlar çıksın, ataklarını yapsınlar. Önce hayaletleri öldürün. Sonra karşıdaki e, şeyle uğraşıyor olacağız. E, evet, burada şimdi o iki tane <laughs> kalkan kullanan arkadaşlar iki tane var. Hani e, açmaları için belki bir iki tane vurabilirsiniz. Ama hani dikkatli olun, her zaman kendinizi toparladıktan sonra e, saldırıya geçiyor olun. Kalkanlarıyla bloklamadıkları müddetçe e, rahat bir şekilde uzaktan büyü atarak veya geri çekilip vurkaç, vurkaç yaparak öldürebilirsiniz. Hani zor düşmanlar değiller. Sadece dar alanda savaştığımız için belki biraz e, zorlanabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında çok rahat bir şekilde kesebileceğiniz e, düşüncesindeyim. Şimdi buradan aşağı indiğimizde yine kaotik bir yere gidiyoruz. Ee, burada önemli olan şey şu. Aşağı indiğinizde hemen solunuza bakarsanız şurada ortasından e, çizgiyle geçilen bir bölge var. O bölgeden ilerlerseniz bu bölgeden dışarı çıkarsınız. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada çan çalınmasını engellemeniz çok zor. Ee, çan kesinlikle çalacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Ve belki de bu tarafın, yani burasının kaotik olmasının sebebi biraz da o çanın kesinlikle çalınacak olması. Ee, ben biraz büyücü olduğum için rahat bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Yine gördüğünüz üzere hani bu arkadaşlarla şimdilik uğraşmıyorum. Oo, kırdık item'ı. Onu unuttum. Ee, tamam, mızrağa geçelim, sıkıntı değil. Olabildiğince, evet, olabildiğince mesafenizi açıp e, uzaklaşıp uzaklaşıp e, kendilerini öldürüyor olun. Çanlar çalmaya devam ettiği için tabii bunlar spamlanmaya devam ediyorlar. Evet. Çanı çalan arkadaş şurada aslında. Ee, ama ah! Çanı çalan arkadaş orada ama o arkadaş sürekli olarak respawn olacağından dolayı e, Yani ona koşarsanız arkanızdan gelen bir ordu e, düşman olacak. Yani orası biraz tuzak gibi gelebilir açıkçası. Bana en azından öyle geliyor. Ee, aklınızda bulunsun. Hani direkt çanı çalan arkadaşa koşma imkanınız da var. Şimdi bu sefer buradakilerle uğraşmamızın hiçbir anlamı yok. Nasılsa burada toplayacağımız itemleri topladık. İsterlerse çanları çalsınlar, isterlerse e, parti versinler, bizim umurumuzda değil. Bunların yanından geçip gidiyoruz. Yukarıdaki büyücü yine aynı şekilde. Hiç orayla uğra- e, şey oluyor olmayacağım. Muhatap oluyor olmayacağım. Şimdi bu bölgedeki itemleri lootlamak istiyorsanız hani en güzel e, yöntem en azından bence e, oradaki benim az önce yapmış olduğum gibi içeri girdikten sonra, aşağı düştükten sonra kesebildiğiniz kadar, yıkabildiğiniz kadar e, şey yıkmaya çalışın. Nedir onun adı? Açılın lütfen. E, heykel yıkmaya çalışın ki hani bir sonraki girişinizde hani daha az heykel kaldığı için rahat bir şekilde gidip hani en azından summonlanacak olan bir iki tane e, düşmandan kurtulmuş olun. Bu greedy'ydi. Staminam biteceği halde bana gelecek, bana yetişeceğini bildiğim halde saldırmaya devam ettim. Evet. Silahımdaki buff hızlı kaybolmasın diye tekrar bufflayacağım. Şimdi tekrar aşağıya düştüm. Aşağıya düşer düşmez e, hemen mesela şu heykeli kırmaya gidiyorum. Heykeli kırdık. Yuvarlanabilirse harika olur ama yuvarlanamazsa işimiz iş gibi düşünüyorum. Hop. Yapma be gülüm be. Yani gerçekten <laughs> bu çok üzücü oldu işte. Şunu yapması çok güzeldi. Ah. Aslında shortcut'ı açmak en mantıklısı. En azından shortcut'ı açayım. Bu videoyu orada tamamlayıp bir sonraki videoda o bölgeyi temizliyor olayım. Ee, yani ben ilk bu kadar açıkçası R N G'ye denk geleceğimi düşünmedim. O yüzden biraz daha riskli oynamış oldum. Çünkü normalde hani oraya, oraya ilk girip yani tekrar tekrar gittiğim bir senaryo hiç olmadı şimdiye kadar açıkçası. Şu an ilk kez bunu yaşıyorum diyebilirim. İlk oynadığım sefer dışında belki. Yani ilk oynadığım seferi tam hatırlamıyorum. Yani oyunu ilk oynadığımda ben kesinlikle orada, orada biraz vakit geçirmişimdir. <laughs> Bunu inkar edemem. Ama ee, hop. Yani daha sonrası oynadığım zamanlar içerisinde hiç orada tekrar tekrar vakit geçirmedim açıkçası. Hop. Tekrar şuradan büyüme geçeyim. Lütfen açılın. Evet. Merhaba. Burada mesela Soul Spear çok çok daha işe yarayabilir açıkçası. Hani ikisini aynı anda vurabilmek adına.
O hop. Stamina yine hiç dikkat etmedim. Dark Souls'un açıkçası yüzde sekseni doksanı stamina kontrolü gibime geliyor fight'larda. Aşağı düştüm. Direkt sol tarafa bakıyorum. Herhangi bir item item lootlamakla uğraşmayacağım. Buradan hiç de bir işime yaramayacak olan soul'larımı alayım. Bayağı bir soul kaybettik zaten. Şuradan yukarı çıkıyorum. Şurayı açıyorum. Burası e, shortcut'ım olmuş oldu. Nasıl yani? Hani şuradan geçip içeri geçtiğimizde e, sol tarafta neredeyse hatta bu shortcut'ın arkasında bonfire'ımız var. Doğal olarak o bonfire'dan buraya hemen yürüyerek artık gelebiliyor olacağız. Bütün yolu koşmamıza gerek yok. Ee, sıra buradaki itemları lootlayıp bir yandan da düşmanları öldürmekte şimdi. Az önce şunu yaptı ya. Yani herhangi bir başka büyü yapmış olsa gerçekten ölmezdik ama alevler dışarıda kalmaya devam ettiği için özellikle e, saldırısı bittikten sonra toplu damage yiyip e, gittik yani. O dar alanlara girmiyorum. Yani öncelikle buradaki düşmanları öldürüyor olacağım. Heykelleri kırıyor olacağım. Heykelleri kırmadan e, başka bir yere keşfe çıkmıyorum. Evet, son bir tane daha heykel kaldı. Burada ondan gelmiş arkadaş. O heykel şu tarafta. Ah, peki. Bir tane daha çıkmadan önce heykeli kırabilsem çok güzel olacaktı. Çıktı ama hop. Sıkıntı değil. Evet, e, kendisini öldürdük. Şu an buradaki heykelleri yanlış hatırlamıyorsam hepsini bitirmiş durumdayız. Yerde lootlayacağımız kimi itemlar, e, öldürdüğümüz yaratıklardan düştü. İskeletlerin üzerinden lootladıklarımız, e, burada lootlanabilecek olan itemlar. Bu mesela öldürdüğümüz mobdan düşmüş durumda. Bu Prisoner Hood, e, beyefendi buyurun. İstediğiniz kadar çalabilirsiniz. Kimse yanınıza gelmeyecek. Buraya şu yüzden girmiyorum işte. Mesela buradan item alabiliriz ama geri döndüğümüzde dar bir yerdeyiz. Geriye yuvarlana çıkma imkanımız yok. Birden fazla düşman gelirse kaçamıyor olacağız. Sıkıntılı. Ee, bu mekanı terk etmeden önce burada mıydın kız sen? Hayır. Şuradasın galiba. Evet. Kaçınılmaz olmasının sebebi bu işte. Bu arkadaş burada doğuyor ve burada çan var. Ve çan olan heykelleri kıramıyorsunuz. Sen kırmaya çalışsanız çanı kendiniz çalıyor olacaksınız. Doğal olarak hani o çan kesinlikle bu mekana girdiğinizde çalıyor olacak. Ve pek bir alternatifiniz yok açıkçası. O yüzden biraz e, gıcık bir bölge diyebilirim. Şimdi tekrar gidiyorum. Bonfire dinleniyor olacağım. Şu an burada almadığımız bir iki tane daha item kaldı. Onları lootlayıp sonrasında e, buradaki boss'umuza gidiyor olacağız. Yine oyunun zor bosslarından bir tanesiyle karşı karşıya geliyor olacağız. O videoda görüşmek üzere.